on dört Mayıs yaklaştıkça Millet İttifakı'nda kan kaybı devam ediyor. Adana'nın Kozan Belediye Başkanı Saadet Partili Kazım Özgan, sosyal medya hesabından yaptığı açıklamayla bundan sonra siyasi hayatını AK Parti'de sürdürmeye karar verdiğini belirtti. Seçimlerde Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a destek vermek için var gücümle çalışacağım diyen Özgan, partisinin terör örgütüyle kol kola olmasını kabul etmenin asla mümkün olmadığını söyledi. Özgan yaptığı paylaşımda bir siyasetçi ve halkımızın hizmetinde olan bir belediye başkanı olarak ülkemiz için her zaman en doğrusunu yapmaya çalışıyoruz. Önümüzdeki seçimlerde Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a destek vermek için var gücümle çalışacağım sözlerine yer verdi.